Dünya Merkez Bankaları tabii ilk önce aldıkları kararlarla kendi iç piyasalarını etkiler ama artık tabii klişe olacak ama dünya bir köy haline geldi. Yani kimse kimseden farklı bir karar alma, uç, marjinal karar alma durumunda değil. Burada ana merkez FED. Fed'in aldığı kararlardan sonra biz Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı kararları e, takip ediyoruz, izliyoruz. Çünkü onların aldığı kararlar içeride bizim ticaret yaptığımız para birimlerini, ithalatta, ihracatta kullandığımız büyüklüğü otomatik olarak etkileyen sonuçlar doğuruyor. Mecburen ilk önce büyük merkez bankalarının, ki bu büyük merkezleri, merkez bankaları bütün dünyada kullanılan para birimlerini kontrol eden merkez bankaları takip ediyoruz. Aslında orada da çok e, farklı kararlar alınmıyor. Nasıl farklı kararlar alınmıyor? Merkez Bankası bir sinyal verir dolarla ilgili Amerikan Merkez Bankası. Bu doları değerli kılan bir hamle olabilir. Bu hamleyi Merkez Bankası piyasanın sindirebileceği bir noktaya taşıyabilmek için müdahale eder veya etmez. Buna faizle müdahale edebilir, doğrudan dolar alıp satmakla müdahale edebilir. Değişik müdahale araçları var ama merkez bankaları alınan bir kararlara karşı savunmasız, etkisiz kurumlar değil. Bir yerde bir hamle varsa karşı hamle diğer merkez bankaları tarafından alınır.